Hafta başında özellikle dün ve özellikle bugün için Dilek Çalışkan uyarıyı yapmıştı. Meteorolojinin uyarıları da var. Turuncu kodla uyarılmıştı Antalya. Yağış başladı. Bazı yerlerde su baskınları var ne yazık ki.
Şiddetli rüzgar ve hortum seraları yıktı, çatıları uçurdu. Sağanak ulaşımı aksattı, yollarda mahsur kalanlar oldu. Antalya'da meteorolojinin turuncu kodla uyarısını yaptığı yağış etkisini gösterdi. Kent merkezinde bazı cadde ve yollar göle döndü. Su birikintileri nedeniyle sürücüler güçlükle ilerleyebildi. Zemin katlardaki ev ve iş yerlerinde su baskınları yaşandı. Kepez ilçesinde de benzer görüntüler oluştu. Bazı caddelerde trafik durma noktasına geldi. Kumluca ve Demre ilçelerinde sağanakla birlikte şiddetli rüzgar etkiliydi. Kumluca'da tehlikeli anlar yaşandı. Rüzgara dayanamayıp yerinden sökülen bir güneş paneli park halindeki otomobilin üzerine düştü. Otomobildeki bir çocuk hafif yaralandı. Benzer şekilde kopan çatı parçaları nedeniyle yaralanan beş kişi daha hastaneye kaldırıldı. İki ilçede çıkan hortumlar üreticileri vurdu. Çok sayıda ekili alan ve bazı binalar zarar gördü. Kaş ilçesinde yıldırım düşmesi sonucu yangın çıktı. Alevler kısa sürede kontrol altına alındı. Sağanak ve rüzgar kent genelinde etkisini sürdürüyor.